Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda sadece favori destelerimi kullanacağım. Yani 4 tane favori destem var ama bu sezona özel. Yani gidip de böyle 2-3 ay sonra bu desteleri maxlamış olursanız çoktan nerf yemiş olabilirler. Şimdi dünyada 413. sıradayım. Yayında kasmıştık. Sıralamamız daha yükseldi. Hemen ilk rakibi bulalım. İlk rakibi de bulmuş olduk. Adamda aşçı birliği var. İlk hamleyi biz yapalım. Hem de evrimli yavru ejderi erken döndürelim. Bu deste bir anda popüler oldu şu an kullandığım deste. Potansiyeli çok yüksek zaten. Bir de kullanmasını seviyorum. Genelde aşçı birliği kullananlar da ilk hamleyi yapmaz. Neden? Çünkü pankek pişsin diye bu adamla eş zamanlı yolladık. Aha şimdi bir fikrim var. Top atmayacağım. Oy tamam. İlk önce iskeletlere vursun. Minyonları kesip özellik sayesinde fırını da durduracağız. Bir yandan domuzcuklar çerimiz çöpümüz kalmadığı için. Adam da tam zamanında attı sarmış ama iyi ki özelliği kullanmışım. Bence 10 numara savunduk ya. Şimdi sağdan da güç madencinin canı yüksek. Oraya da bir şey atması lazım. İlk önce bir top. Evet süsleyeceği belli. Dev Goblin fena atmadı ama Prens önden geliyor. Ki güç madenci de iyi vurdu. Prens ölecek zaten. Fena savunduk. Şimdi yavru ejder evrimli olduğu için Dev Goblin'i de eriteceğiz hemen. Maçın başında yakaladık. Bence boşuna yakalamadık tabii. Güç madenci daha ne kadar işlevli kullanacağız zaten yakalamak için. Hem minyonlarını kestik hem fırınını kestik. Hem de kalan canıyla gittik kuleye vurduk yani. Adamı öyle bir zarara soktuk ki. Harbiden bu desteği de seviyorum. Hem de güzel oynadığın zaman yakalayabiliyorsun. Önüne bir şey gelecek mi? Tamam tomruk atalım, gelmeyecek gibi. O 16 seviye fırın. Bir iskeletler atalım. Çok bir şey harcamaya gerek yok. Zaten yakaladık adamı çok fena. Bundan sonra yakalanmayalım yeter. Ufacık hasarları göz yumalım. Arkadan güçlü madenci. Deste de bu kadar boşuna popüler olmamış. Çünkü deste iyi kullandığında illa iksir karını geçiriyor güçlü madenci falan. Şimdi sağlam geliyor elektroru. Prensi yavaşlatalım. Çerimiz çöpümüz yine kalmadı. Tamam top atmadan savunabiliriz bunu. Tomruk, iskeletler, bir sonraki karta bakmak çok önemli. Elektro ruh da döndü. Şöyle bir elektro ruh. Öfkeyi de çıkardı adama bak. Çok fazla iksir harcadı ya. Vuracaksa vursun, güç madenciyi tekrar harcamam. Şimdi iki taraftan bölelim domuzcukları. İlla bir yerden yakalayacağız. İki tarafa iksir yok. Tamam minyonları da attı, ona rağmen vuruyoruz. Sağdan da vurduk. Oraya da varil harcadı. Tamam son iksirleriyle harcadı hepsini. 2x'e de girdik. Minyonlar vurmasın. Aslında DS'nin de en büyük kombosu evrim yavru ejderi domuzcuklarla atmak. Bak nasıl hızlandırıyor güçlü madenciyi bile. Ama hiç gerek kalmadı ki. Öyle bir yakaladık ki. Sadece savunma yapsak daha önemli. Dev Goblin'i kessek orada. Şimdi desteği bir yandan döndürelim. Yavru ejderi döndürelim minyonlar için. Şimdi atak yapabiliriz. Yavru ejder de yaşıyor. İlla bir tarafa alacağız şimdi. Tekrardan böldüm. Bir de yıldırımımız var. Yetmezse onu atarız. Son 20 saniye girdik. Sağ taraf indi bile şimdi. Bir yandan savunalım. Ki biz solu da alırız ya yıldırımla.
Neyse yani ne uğraşacağım Yıldırım. Çok kolay kazandık ya. Zaten oraya alsa da çok önemli değil. Bir savunmaya çalışalım bakalım. <laughs> İyi vallahi destek. Boşuna favori desteği koymadı. Şimdi ikinci desteğe de geçeceğiz. Hepsi birbirinden farklı. Diğer ekibi de bulduk ama yine no skill bir şey attı. Aşçı birliği var adamda. Sana da bol şans. Şimdi Pancake'in de olmasını bekleyemem. Şok birliğini bölelim. Nereden gideceğimiz belli olmuyor ya köprü spam destesinde. Ki bunun videosunu da çektim ben. Aşırı hoşuma gitmişti deste. O yüzden favori destelerimin arasına koydum. Adamda yaramaz var. Evet, Dev Goblin Pekka destesi. Sağdan koçbaşı, sağlı sollu yakalayalım. Soldan da hayalet ilerlesin. Soldan da varil yardım etsin. Sağ tarafı güzel durdurdu da sola artık iksiri kalmadı. Hem toplayıcı attı hem barbar. İyi, solu indireceğiz gibi de. Şunları bir şok birliği atsak. En azından şimdi bir tane şok birliği soldan gidecek ya. Yavru ejderi de savunur dönüşünde. O yüzden daha iyi oldu. Solu neredeyse indirdik. Ulan sanki klasik mücadelede oynuyoruz ha. Ama tabii her şeyi doğru yaptığımız için böyle. Ama şimdi toplayıcı artısı var. Evet, golemle de geliyor. Büyük ihtimalle kule takısına girecek adam. Hem de toplayıcı artısı kalmış olacak. Arkadan buz golemi 3 taca gelemesin yeterli. İyi, Allah'tan cadısı şu an evrimli değil. Bir sonrakinde evrimli olacak ama. Bizim DS'de şöyle bir sıkıntı var. Yani böyle mini Pekka Pekka gibi sağlam hasar çıkaracak hiçbir kartımız yok. En iyisi top arabası. Onu da korumamız lazım. Şimdi bir yavru ejder hem yaramızı hem golemi kessin. O varil yetmeyecek hayalet. Şifacı çünkü can basıp duracak. Cadıyı güzel kestik. Hatta kulemizi vermeyeceğiz gibi. Buz golemi yavru ejderi korumaya devam. Koçbaşıyla vakit kazanmaya çalışıyorum. Biz de sarmışık yollasak. Evrim yavru ejder öl artık be. Yaramaz bak, normalde hızlı koşan bir kart. Orayı almasan yeterli biliyor musun? 107 can bile önemli çünkü bu adamda büyük büyü yok muhtemelen. Gerçi sarmışık atabilir. 3 taca doğru geliyor vay be. Adama bak. Şimdi korktum başıma da geldi. 16 seviye golem arkası evrimli cadı. Şifacısı falan da var. Biz 3 taç yemeden nasıl savunacağız bunu? Bir yandan vakit kazanıyorum. Şu gelişe bak ya. Yavru ejder. <laughs> Abi büyük büyümüz yok bizim.
Nasıl zorluyor? Sarmaşık. Oh, bir tanesini kestik, en azından top arabasını koruyalım. Var ya, beklediğimden çok çok daha iyi savunduk. Lan nasıl savunduk bunu? Bir de barbarlar atıyor. Ona da bir şey atmaya gerek yok. Adam suyunu çıkardı ya yakalayacağım diye. Bir yandan atak yapalım çünkü barbarları yok. 9 iksiri verdim. Aha, top arabası direkt kulede. Biz de sarmaşık atsak. Top arabası yine kuleye vuruyor. Abi şuraya bak, şu eşleşmeyi bile yendik. Bir de çok rahat yeniyoruz ya. Çok garip ya, o atağı durdurmayı beklemiyordum bile be. Favori destelerimi kullanmayı sevdiğim için böyle ayrıca bir odaklanıyorum. O yüzden maçlarda şu anlık güzel geçiyor bence. Şimdi rakibimiz de eski CRL oyuncularından bir tanesi. Şimdi yaramazla başlayalım. Güzel. Eş zamanlı kar topu çıktığı için yaramaz beleşe geldi. Cellatı var. Biz de bırakalım evrimi dönsün. Aynı desteği muhtemelen oynuyoruzdur. Bu deste ilk çıktığı zaman Yıldırım'la birlikte oynanıyordu. Hayalet falan vardı. Şimdi evrimleşti evrimleşti. Yani biraz daha meta'ya ayak uydura uydura bu hale geldi yani. Eski versiyonda eski meta'ya uygundu. Evet, bu site yedik. Sarmaşık oturur mu? Çok iyi sarmaşık. Vallahi çok iyi sarmaşık. Şimdi korumalar. Bir de varil atalım. Arkadaki cellat ölsün. Her şeyi sırayla kesmemiz çok önemli. Oraya kar topu yeter mi be? Yok. <laughs> Yaramaz hemen. Bosite vurursa işlerin rengi değişir abi. 1000 hasar vuruyor neredeyse. O yüzden 3000'in altına falan düşmeyelim. Yine böyle biraz hasarla başladı ama tamam. Biz koç binicisi bıraksak. Benim iksirim vardı yani. Sen niye bu kadar geldin ki? Koç binicisini tamamen savunamıyor. O yüzden korumaları attım. Yoksa kuleyi yerdik. Oo, evrimli cellat atamıyor. Sarmaşık atsa bile atacaktım sarmaşık. Oo, çok fazla iksir harcadı. Abi yakaladık ki. Bu hasar farkı hala vuruyor korumalar. Tamam, süper. İlk önce savunan tarafta olmak çok önemli. Aynı eşleşme oynuyorsunuz. Özellikle bu eşleşmede köprü spamda. Eğer savunmada hata yapsaydım adam vurduğuyla yani onu kar sayacaktı. Dönüşünde yakalayamazdık. Kar topu. Önden baskı yapalım. Elinde korumalar yok. Bir yandan koç binicisi evrimci cellatı çıkardı. Kendime güveniyorum. Orayı salacak galiba. Kule takasına gelecek, evet. 2x'e girdik. Ben kendime güveniyorum diye öyle bir hamle yaptım ama sıkıntı yok. Hadi bakalım. Şimdi bizden daha fazla iksirle geliyor üstümüze. Sarmaşık. Hepsini dondurduk yine. Evrimli kartopu. Bir de varil. Bosayt yaramaza vur. Savunmanın güzelliği. Bir de rakibimiz de tecrübeli oyuncu. Şu an 3 maçta çok üst düzeye geçti be. En azından benim için. Yani rakipleri çok rahat yeniyoruz. Güzel.
Şu an 3'te 3 yapmış olduk. Son bir tane daha favori destem var. O da şey zaten Kraliyet Devi ama yeni versiyonuyla. Onu da kullanmayı sevdiğim için onu da tavsiye ederim. Şimdi kendinize göre bir desteği alırsınız burada. Evet arkadaşlar, şimdi son destemde Keşişli Kraliyet Devi destesi Evrimli Cellat artı Sarmaşık var. Şimdi Cellat'ın evrimini hemen döndürelim. Fırına karşı cellat çıkarmak çok mantıklı. Ama boş yere cellat çıkarmak maçın başında kaybettirebilir. Fırına atıyorsan iyidir yani. Evrimi beleşten dönüyor. Sonuçta onu her türlü kesebiliriz. Yine bu arada Aşçı Birliği var ha. Bugün Aşçı Birliği oynayan tüm rakipleri yenerek belki de meta'ya fayda sağlıyorum. İyi ki çok erken bastım. Özelliği sarmaşık etki etmedi. Bir yandan kesiyoruz ama kartlar birikmedi istediğim gibi. Hepsinin canı çok az, bir de varil attı. Yani adam bir bizi denedi. Şöyle bir elektro ruhla bir şeyler çıkar mı? En azından onu tanklıyorum bir iksire. Canı da çok değil ama o vurur ya. Boşu boşuna niye hasar yiyelim? Zaten iyi savunan taraf bizdik. Bir balıkçı atalım. Aşçı Birliği'nin bu kadar fazla olması metanın ne kadar bozuk olduğunu gösteriyor. Şimdi evrimli cellatı bunları çıkarmam. Sarmaşık. Evrimli cellat benim için kritik. Odaklanıp oynuyorum bugün, hiç hata yapmadım. Öyle direkt maçı kazanayım değil de biraz daha dengeli oynayalım. Tamam, evrimli cellatı çıkarırım fırına karşı. Zaten onu dedim yani. Maçın başında da çıkarırım. Evrimli cellat olunca da çıkarırım. Sonuçta tehlikeli kartını kesiyoruz. Bu yine şey yapacak. Sarmaşık atacak. Erken özellik basmam lazım. Hemen hemen. Tamam. <laughs> Bak bak. Bir kere yaptıysa bir daha yapar. Çok iyi özellik bu arada. Oo, işte kartlar da birikti. Bu be. Bir öncekinde bu kadar birikmemişti. Canlar yüksek. Kraliyette bir kulede korumalarla baskıya devam. Keşin özellik tekrar doluyor. Şöyle bassak hepsi ölse. İyi vurduk. 1 milyon gitti. Ejder de gitseydi iyiydi. Şimdi hiç hasar yemeyelim dönüşünde. O kadar iyi savunuyoruz ki. Dönüşünde hasar verebiliyoruz. Bir de yakalanmadık. İyi. Şimdilik güzel gidiyoruz. Arkadan bir cellat evrimi dönsün. Önden kraliyet devi nasıl olur? Minyonları yok. Tehlikeli bir kartı yok gibi. Tamam. Sarmaşık hepsine oturmaz ya. Hem de gerek yok. Dönüşünde savunmak da istiyorum. <laughs> Nasıl savunacağız bilmiyorum ama biraz agresif oynadım. Kendime güvendiğim için inşallah eğilmem burada. Çok iyi özellik. Ana kule açacağım bir yandan. Fırın git. <laughs> Fırını da götürdük. Evrimli cellat. Minyonları hepsini götür. Bir vur sarmaşık atacak çünkü. Oy, işte bu be. <laughs> Abi ne güzel maçlar döndü. Harbiden hoşuma gitti. Uzun zaman sonra attığım en temiz gameplay'lerden bir tanesi. Bir de 4 tane farklı desteğiyle oynadık ya. Şimdi yapacak hiçbir şeyin yok. Elinde mini Pekko yok. Sarmaşık atsa da eğilir yani. Vay be.
Ya bunlardan istediğinizi alabilirsiniz. Bir de yükseldik ya kupa olarak da. Şimdi bakarız. Ya ben kraliyet devciysem bu versiyonu öneririm yani. Eğer sadece kraliyet deviniz maxsa. Ama köprü spam da önerdim. Koç binicili versiyonu da güzel. Onu geçtim. Domuzcuk versiyonu da güzel yani. Hepsi böyle birbirinden güzel olduğu için ben bayağı bir keyif aldım. Hatta böyle farklı farklı favori destelerimle mi oynasam her gün kupa kasarken. Şöyle hiç kesme besme de yok. 4'te 4 yapmış oldum. Belki kasarken hepsini böyle kullanırım. Hatta daha keyifli oluyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok rahat bir şekilde ilk 200'e girdik. Yani klasik mücadele bitirir gibi ilk 200'e girdik. Çok keyifli maçlar döndü. Böyle yukarıları kasacağım ben. Videoya destek olmanız yeterli yani devamı için. Like atıp abone olarak bana da güzel bir motivasyon vermiş oluyorsunuz. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.